Merhaba arkadaşlar, Selma'nın Tarifleri 23'e hoş geldiniz. Bugün şahane, güzel portakal kabuğu reçeli yapacağız. Hem de şekerleme yapacağız. Hepsi bir arada. Arkadaşlar 3-4 su yaparak portakal kabuklarını incecik incecik doğradım. Normal 4'e 5'e bölüyorsunuz. Kabuklarını çıkartıyorsunuz. Çok kalınlıklarını alıyorsunuz içinden. Aslında çıkartmasanız da olur ama çok çok kalın portakalı çıkartıp aynı gösterdiğim gibi alıp ipe diziyorsunuz. O ipe dizdikten sonra bakın pamuk ipliğine dizmenizi rica ediyorum. Çünkü haşlanacağı için bu zarar verebilir vücuda. O yüzden güzel bir ipe dizeceğiz. Bazılarını da gördüğünüz gibi dizmedim. Onları da şekerleme yapacağım. Bu şekilde dizip gece gördüğünüz gibi o yeşil kabımın içine suyu koydum. 2-3 saat duruyor, değiştiriyorum. 2-3 saat duruyor, değiştiriyorum. 4-5 defa değiştirdim. Şimdi tenceremize suyumuzu koyduk ve içine atıp haşlıyorum. 3 tencere 3 defa da haşlayacağız. Birinci defası da kabukların hepsini atıyorum. İçine bir tatlı kaşığı kadar da tuz atacağım ki acısını alsın diye. Kaynayacak. Kaynadıktan sonra tekrar soğuk suya koyup tekrar kaynatacağız. 3 defa bu işlemi yapacağız. Şimdi birinci defayı yaptık. Evet, kaynadı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi çıkartıyorum içinden. Doğru çıkartalım. Kabımıza koyalım. Gördüğünüz gibi bakın bunlar da dizmediğim kabuklar. Bunları da şekerleme yapacağız arkadaşlar. Çok güzel kahvelerin yanına, çayın yanında muhteşem şekerleme. Çok lezzetli oluyor, şahane oluyor. Evet, onu da alalım. Şimdi bu suyu dökeceğiz. Normal çeşme suyuna kullanabilirsiniz. Ya, iyi su olması gerekmiyor. Tekrar su koydum. Tekrar içine atıyorum ikinci kez. Evet, ikinci defa tekrar su tuzunu atalım. Üçüncü defa haşladığımızda tuz atmayacağız. İki defa haşlayıp ondan sonra üçüncüsünde tuz atmıyoruz. Tuzu varsa üzerinden gitsin diye. Şimdi bunlar da haşlansın.
Güzel güzel reçellerimizi yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, üçüncü defayı da koydum. Bakın, muhteşem, muhteşem. 2 defa, 3 defa, isteyen 4 defa da yapabilir. Ben 3 defa yeterli geliyor. Çünkü suyunu, soğuk suyunu 5-6 defa değiştirmiştim. Tabi o arzuya göre 4 defa da değişse yeterlidir. Dumanları çıkıyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Muhteşem reçelin dumanları. Evet. Şimdi bunları da alalım. Şimdi bunları soğuk suya koyacağız. Sıcağından arındıracağız. Sonra süzüp şekerleyeceğiz. Evet. Evet arkadaşlar. Tekrar atıyorum. Gördüğünüz gibi üçüncüsünü de atıyorum. Gene haşlayacağız. Bu sefer tuz atmadım. Muhteşem, güzel. Evet. Şimdi güzelce olsunlar bakalım. Çok lezzetli, çok güzel reçel oluyor. Kahvenin yanında da yenilebiliyor. Lokum gibi. Muhteşem. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi bitti. Soğuk suyun içine de koydum. Evet, şimdi şekerlemenin sırası geldi. Ben iplerini çıkarmıyorum. Piştikten sonra kavanozun içinde çıkartacağım. Öyle çok daha rahat oluyor. Şekerlemeli yapacaklarımı da içine atıyorum. Bir taşla iki kuş vuralım dedim. Onu da atıyorum. Evet. Şimdi bunun içine 4 bardak şeker atacağım. 1 bardak sıvı, yani söyleyemedim. Dilim sürçtü arkadaşlar. 1 bardak su ve 1 bardak portakal suyu atacağım. Bakın, bir bardak portakal, sıkılmış portakal suyunu atıyorum. İçine bir bardak da normal çeşme suyu atıyorum. İkisini birlikte. Şimdi 4 bardak da şekerimiz var. Benim yaptığım portakallarla o kadar oldu. Siz ona göre değerlendirebilirsiniz. Kendi yapacağınız portakalla. 4 bardak da şekerini attım. Şimdi onları kaynatmaya bırakacağım. Ocağımızı yakalım. Evet arkadaşlar. Ocağımızı da yaktık. Benim ocağım biraz azizlik çıkartıyor. Evet, şimdi burada haşlanmaya devam etsin. Güzelce haşlanıp bir karıştırayım şöyle. Suyu bitinceye kadar bunu bu şekilde bayağı normal reçel gibi pişireceğiz. Daha sonra iyice kaynasın. Köpük köpük olsun. Üzerinden köpükleri alalım ki kavanoza koyduğumuz zaman, kavanoza koyunca üzeri küf yapmasın. Çünkü üzerindeki eğer kefini, biz kef deriz ailecek. Kefini almadan Oo, evet. Evet, şahane. Bakın ne güzel başladı kaynamaya. Ve kokusunu duymanızı isterim. Nasıl güzel bir portakal kokusu sardı evi. Misler gibi kokuyor. İnanın o kadar güzel. Arkadaşlar, kimi kişi kabuklarını rendeden geçirip de yapıyor. Birazcık da çeyrek kadar limon sıkıyorum. Bakın şimdi alacağım üzerindeki köpükleri. Çeyrek limon da sıktım. Gerçi portakal suyu var ama bu şekerlemesini önler. O açıdan şimdi biraz köpüklerini de alayım, iyice olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köpükleri de alıyoruz. Şimdi bunu iyice suyunu bitinceye kadar bu kaynayacak. Güzel güzel. Güzel güzel reçellerimizi yiyeceğiz. Kalanları da şekerleme yapacağım. Onları da göstereceğim size nasıl yaptığımı. Bunları tek tek çıkartacağım. Süzeceğim. Süzdükten sonra o ipe dizdiklerimi kavanoza ilave yapacağım. Suyunu da aktaracağım. Sonra o tek kalanları da bir yağlı kağıdın üzerinde tepsinin üzerine sıralayacağım. Bakın güzelliğine bakın. O tepsinin üzerine sıraladıktan sonra tabii onlar süzülmüş olacaklar. Ondan sonra onu biraz şeker, toz şeker serpip üstüne harmanlayacağım. Harmanladıktan sonra onları fırına koyacağım. 100 derecede 20-25 dakika pişmeye bırakacağım. Daha doğrusu kurutmaya bırakacağım. Sanki güneşte kurumuş gibi. Şimdi bakın iyice köpüklendi. Bakıyorum. Buna aslında kaşıkla deneme de yapılacak. Kaşığın üzerine bakarsınız şekerine tersinden. Eğer o kaşığın şekeri eğer birbirine birleşmiyorsa reçel oldu demektir. İsterseniz bir çay tabağında da ayarlayabilirsiniz. Bakın bunlar da kaldı. Bunlar şekerleme olacak olanlar. Reçelimiz. Ben çok fazla reçel yapmadım. Az, kendi yiyeceğim kadar. Çünkü ben çok seviyorum kokusunu. Bakın kaşığı alıyorum. Kaşığın arkasında elime bir tane bal yalar gibi sürüyorum. Eğer ikisi birleşmiyorsa tekrar gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, birleşmiyor. Olmuş demektir. Birleşmediği zaman bu reçelin kıvamı tamam demektir.
Onun gibi şimdi ocağımızı kapatacağız. Ondan sonra da şekerlemelerimizi yapacağız. Onları kavanozumuza koyacağız. İşte bakın, birer parmak kalınlığında kestim portakalları. Hepsi hazırlar. Mis gibi kokuyor. O kadar güzel oluyor ki şekerlemesi, çıtır çıtır. Hem sağlam, sağlıklı, hem yani kendi el emeğiniz, göz nurunuz. Çok beğeneceğinize eminim. Çok fazla tutmayın fırında. 20-25 dakika. Ben bir defa yaptığımda bir saati geçkin tutmuşum. <laughs> İyice kurudu. Çatır çatır oldu. O deneme yanılma yöntemi tabii. 20 dakika yeterli geliyor.
Arkadaşlar, reçelimiz kavanoza girdi.
100 derece. Bakın kavanoza koydum. Nasıl? İplerini de çıkardım.
Şahane güzel bir reçel oldu. Bu da demiş olduğum şekerlemeler.
Çok güzel oldu. Şimdi tepside şekerlediğim öbür çubuk çubuk kestiklerimi koydum şekerleyip.
Bunlar da şimdi fırına gidiyor. Evet.
Şimdi fırına gidecek.
Güzel şekerlemeler.
Fırında çıkacak.
Beraber demiştim ya size.
Evet arkadaşlar.
Pişiriyorum.
Gördüğünüz gibi şimdi yavaş yavaş fırına göndermeye başlıyorum.
Sonra şekerleme yapacağım. Evet. Tepsiye koyduk. Şimdi bunları 150-160 derecede kurutacağız.
Çok güzel, fevkalade. Evet arkadaşlar.
Sonra kahvenin yanında, çayın yanında çerez diyetine yenilecek.
Bakın gördüğünüz gibi ince ince kestik. Şeritler halinde. Ya nasıl olsa portakal yiyoruz.
Hepimize afiyet olsun. Görüşmek dileğiyle.
Evet.
Hoşça kalın.
Afiyet olsun hepimize.
Arkadaşlar, reçelimiz kavanoza girdi. Şahane güzel bir reçel oldu. Bu da demiş olduğum şekerlemeler. Bunlar da şimdi fırına gidiyor. Evet. Güzel şekerlemeler. Beraber demiştim ya size. Pişiriyorum. Sonra şekerleme yapacağım. Evet. Tepsiye koyduk. Şimdi bunları 150-160 derecede kurutacağız. Sonra kahvenin yanında, çayın yanında çerez diyetine yenilecek. Hepimize afiyet olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Arkadaşlar, reçelimiz kavanoza girdi. Şahane güzel bir reçel oldu. Bu da demiş olduğum şekerlemeler. Bunlar da şimdi fırına gidiyor. Evet. Güzel şekerlemeler. Beraber demiştim ya size. Pişiriyorum. Sonra şekerleme yapacağım. Evet. Tepsiye koyduk. Şimdi bunları 150-160 derecede kurutacağız. Sonra kahvenin yanında, çayın yanında çerez diyetine yenilecek.
Hepimize afiyet olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Arkadaşlar, reçelimiz kavanoza girdi. Şahane güzel bir reçel oldu. Bu da demiş olduğum şekerlemeler. Bunlar da şimdi fırına gidiyor. Evet. Güzel şekerlemeler. Beraber demiştim ya size. Pişiriyorum. Sonra şekerleme yapacağım. Evet. Tepsiye koyduk. Şimdi bunları 150-160 derecede kurutacağız. Sonra kahvenin yanında, çayın yanında çerez niyetine yenilecek. Hepimize afiyet olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Arkadaşlar, çektiğimiz video çıkmadı. O yüzden bu resmi koyduk. Şekerlemeler ve reçelimizle beraber. Artık hatalarımız varsa affola. Arkadaşlar, istediğiniz herhangi bir tarif varsa bana yollayabilirsiniz. Bana ne istediğinizi açıklamalara yazabilirsiniz. Hepinize hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.